Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sağanak yağış ve su baskını uyarısında bulunduğu Türkiye'nin batısı sellerle boğuşurken, ülkenin en sıcak illeri arasında yer alan Şanlıurfa'da hava sıcaklığı bunaltıyor.
İçin değil. Urfa'yı üç ay biliyorsunuz hep sıcak. Ee, bu aralar da daha çok sıcak. Malum Urfalılar incir sıcağı, üzüm sıcağı. Yani onlar da oldu. Biz de bekliyoruz artık hava serinlesin. Ee, çünkü biz de bayağı sıkıldık, bunaldık.
Gün içerisinde kırk beş dereceyi aşan hava sıcaklığı nedeniyle vatandaşlar zor anlar yaşıyor.
Sıcakta kurulmak içeriden çıkmıyoruz. Agresör yandırıyoruz, klima yandırıyoruz. Ceyran parası fazla geliyor, çok geliyor. Ödemeye kalkıyor, ödemiyoruz.
Günün en sıcak saatlerinde evlerinden çıkmayan vatandaşlar klimaların altında serinlerken, evlerinden çıkmak zorunda kalan vatandaşlarsa parklarla gölgelik alanlara akın ediyor.
Vallahi biz alışmışık. Çok alışmışık. Ana babadan buradayıq. Alışmışık. Soğuğa dayanamayıq ama sıcağa dayanıyıq.